Hoş geldiniz arkadaşlar kanalıma ve mutfağıma. Ee, bugünkü videomda size e, çok pratik, kolay, evde her evde bulunan malzemelerle çok lezzetli bir e, lahana salatası tarifi vereceğim. E, buyurun arkadaşlar, izleyelim hep birlikte. Şimdiden afiyet olsun. Evet arkadaşlar, şimdi bu lahana salatamızın e, yapım aşamasındayız. E, ilk önce sizlere malzemeleri anlatmak istiyorum. Malzemeler çok e, pratik, yani çok ev, her evde bulunan malzemeler. E, yarım tane limonumuz var. Bu şekilde, bu yeterli zaten, oldukça büyük bir limondu. Yarım limonumuz var. E, her zamanki gibi tuzumuz var. E, çok az, yaklaşık bir kaşık kadar zeytinyağı kullanacağım. Bunun hepsini kullanmayacağım zaten, bu çok. E, ayrıca olmazsa olmazlarımızdan isotumuz var. Çok lezzetli. Ben her salatada mutlaka kullanıyorum. Ayrı bir tat katıyor. Evet. Ve toz sumak eşkimiz var. Ardından bu gördüğünüz çok basit malzemelerle e, güzel, çok lezzetli bir e, lahana salatası yapacağım. E, yarım e, soğanımız var ve lahanayı ben tümden alıyorum. E, aldıktan sonra dış yapraklarını soyuyorum. E, ondan sonra dış yapraklarını e, yani tuttuğumuz e, bir kat e, şeylerinden e, çıkartıyorum, atıyorum lahana yapraklarından. Ardından iyice yıkadıktan sonra e, bu şekilde ben doğruyorum. Yalnız bu salatada e, dikkat etmemiz gereken şey e, ince, oldukça ince doğramamız. E, ben e, bir başlayayım. Bu şekilde de zaten bu e, poşete koyuyorum. Temiz buzdolabı poşetine koyuyorum. E, ve uzun süre e, buzdolabında bu şekilde muhafaza ediyorum. E, salata yapacağım zaman da böyle çok e, pratik oluyor. E, hemen çıkarıyorum. İnce ince doğradıktan sonra hazır oluyor. Şimdi ilk önce soğanımızı ince ince doğramakla başlıyorum. Bu yarım soğan yeterli. Bunları ince ince doğradıktan sonra ovuşturacağız. Yoğuracağım bir elimle. Elimin lezzeti geçecek salataya. Yani bu şekilde yapmanızı kesinlikle tavsiye ediyorum. Ayrı bir lezzet, çok ayrı bir tat oluyor. Ee, bu şekilde yapılmayınca lahananın kendine has bir e, tadı var. Yani o tatla pek hoş olmuyor salatalar, çok lezzetli olmuyor. Ama bu şekilde bu şekilde yaptığımız zaman e, tadına doyum olmuyor. Bu şekilde oldukça ince doğramamız gerekiyor.
Evet, doğrama böyle sıra sıra her tarafından ince, mümkün olduğunca ince doğramamız önemli. Bu şekilde haftalarca, hatta aylar, ben bir iki ay sakladığım bu şekilde oluyor bu lahanayı. Dayanıklı oldukça. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere ince ince doğradım. Şimdi malzemelerimizi katıyoruz. Biraz tuzumuz vardı. Evet. Isotumuz var. Dilerseniz e, toz biber de katabilirsiniz veya yaprak biber. Ama isotun ayrı bir lezzeti var. Yani bu şekilde de yapmanızı tavsiye ederim. Toz sumağımız var. Hepsini katmıyorum zaten. Çok fazla da zeytinyağı katmayacağız. Belki birazcık daha. Yani toplamda bir yemek kaşığından biraz fazla zeytinyağımız var. Ayrıca limonumuz var. Limonu ben her zaman kaşıkla sıkıyorum. Böylelikle tek damlası dahi zayi olmuyor. Bu şekilde yaptıktan sonra limonumuzu da şimdi ovuşturacağım güzelce. Bakın ne güzel. Limonun ayrı bir tadı, kokusu. Limonu bol olursa ekşisi gayet güzel olur. Evet, bu limon da yarım limon kullandım. Şu çekirdeklerini de böyle aldıktan sonra şunu son damlasına kadar kullanalım. Limon apayrı bir nimet, apayrı bir lezzet. Evet. Bitti. Şimdi bunu birkaç dakika bu şekilde ovuşturacağız elimizle. Elimizin lezzeti geçecek. Böylelikle lahana da soluyor. E, limonu ekşisini alıyor ve ayrı bir tat oluyor. Ovuşturuyoruz hala. Bakın rengi değişmeye başladı ve yumuşuyor şu anda. Devam ediyoruz. Hem soğanlar da ayrılıyor, tel tel oluyor. Yani bu şekilde çok ayrı bir tat oluyor, lezzetli oluyor bu şekilde yaparsanız. Evet, hemen hemen hazır. Biraz daha ovuşturabilirim. Suyunu bakın saldı. Bırakıyor suyunu yavaş yavaş. Evet. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hazır salatamız, lahana salatamız. Ee, birkaç biraz daha ovuşturabilirsiniz isterseniz ama bu kadar da yeterli. Evet, e, bu şekilde yapmanızı, e, bu tattan mahrum kalmamanızı kesinlikle tavsiye ederim. E, beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. E, hoşça kalın arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda buluşmak üzere. Hoşça kalın.